Merveler ve Sudeler kim çıkaracak sizce?
Sıcak. Yani ben bir yer aklımda var ama sıcak soğuk.
Arıyorlar arkadaşlar. Sude arıyor. Sude. Merhaba arkadaşlar. Fenomen Ailesi YouTube kanalına.
Hoş geldin.
Evet, dışarıda karlar yağdı arkadaşlar. Efsane kar videosu. Şimdi birbirinden değişik yarışmalar yapacağız. Ve para ödüllü yarışma arkadaşlar. Bakalım kim kazanacak? Hazır mısınız?
Evet.
Survivor tarzı yarışmaya hazır mısınız?
Evet.
Haydi geçelim ilk videomuza. İlk bölüm hazır mısınız?
Evet.
İlk bölümün ödülü 10 TL. Şimdi herkes eldivenleri çıkarsın bir tanesini. Bir tanesini çıkarsın. Şimdi herkes elini karın içine sokacak ve en son çıkaran kazanır.
Aga ne oluyor sana aga?
En son çıkaran kazanır. Şimdi çok karın içine sokuyorsunuz. Bir tanenizi sok.
Ama yerde bayağı bir çimenlik var.
Bekleyin. Evet, tek elini. 3, 2, 1 başla. Karın içine sok, içine.
Ama böyle.
Tamam.
Ya bunda bir şey yokmuş.
En son çıkaran.
Ya en son çıkan 10 TL kazanır mı?
En son çıkaran kazanır.
Böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Çok yazık ya.
<laughs> Dayanamıyorum.
Kapat, kapat.
Çok kapat. Zaten el benim. Benim elim üşümeyecek mi?
Ben karışmam bak. Çıkarın. Kim dayanacak? Çok heyecanlı dakikalar.
Ben dayanırım oğlum. Ne? Bana ne?
Kim çıkaracak?
Ben çıkardım. Ben çıkarmadım.
Çıkarmadı.
Şuraya kapatayım da bari.
Bence çıkarız.
Yok, ben çıkarmayacağım. Ay çıkın.
Devam. Elbet pes edecek biri.
Bizi korkutmaya çalışıyor. Diyor ki hasta olursunuz, çıkarın bence.
Hasta olurlar, ben karışmam. Sorumluluk kabul etmiyorum. Çıkartın.
Tamam, bir şey olmaz en azından.
Çıkardı.
Ay, en fazla üşürüz. Ben çıkarmadım.
Çıkardı.
Gitti.
Çıkardı, geri koydu. Hayır, çıkarmadım.
Çıkarttı, geri koydu. Gitti, elendi. Çıkarttın.
Hayır.
Gitti. Bir kişi elendi. 4 kişi kaldı.
Bunun içinde bir şeyler var, anlamıyorum size ya.
4 kişi kaldı.
Ya açıyor bu.
Polat. Polat da çıkarttı.
Hayır, çıkarmadım baba.
Elendi.
Çıkartıyor.
Çıktı.
Ben de çıkarmadım bana dedi.
Polat gitti.
Yok.
<laughs> 3 kişi kaldı. Abi çıkartmak yok. Kamerada her şey belli oluyor. Kamerada her şey belli oluyor. Sabaha kadar böyle bekleyeceğiz. Arkadaşlar hepimiz bekliyoruz. Kim çıkaracak acaba? Çok heyecanlı dakikalar.
Kesin Sude çıkaracak.
Ya Ela, bence Ela beklenir mi?
Bilmiyorum, yeşilli biraz sabırlı gibi ama.
Ben mi?
Adı Eylül.
Eylül. Abi bak hasta olacaksınız, karışmam bak. Sonra annem benim bu çocuklarımı hasta ettin der bak. Karışmam.
Yok yok, sıkıntı olmaz.
Vallahi ben çıkarttım. Ben çıkarmadım ama Eylül gördü.
Hadi elenin ya. Ya elenin bile.
İçinde çimen var, böcek yoktur değil mi?
Arka var, böcek var. Nasıl böcek yok? Isırırsa ısırırsa
Karda kışta böcek mi olur?
Hayır olmaz Ela, olmaz.
karışmam.
Korkuyorum.
İyi artık o
Mal kara git erit. Ah Sude açtı.
Ya hayır bak ben böyleyim.
10 dakika böyle bekleyeceğiz artık.
Hayır bak bozma bozma. Özce abi 10 dakika sonunda ne yapacağız?
Abi bilmiyorum, biri çıkarsın artık, bilmiyorum.
Valla ben çıkarmam, ben söyleyeyim.
Ya Sude sen çıkart be.
Tamam, böyle bekleyin sabaha kadar. Sabaha kadar böyle bekleriz arkadaşlar. Sorun yok, ben videoyu hızlandırırım. Üstü aynen öyledir. Sen de öyledir. İki ayağınla, iki ayağınla. İki ayağınla öyle böyle heh.
Böcek var mı diye bakıyorum.
Hayır hayır, oturmak yok. Heh öyle.
Oturmak ne ya?
Ela yok böcek.
Biraz zorlaştıralım. Biraz zorlaştıralım.
Böcek var mı diye içinde böcek arıyorum.
Evet arkadaşlar, hala devam ediyorlar.
Çıkartacağım.
Oo, bir kişi daha elendi. Ellerine bakayım. Oo, morardı.
Benim ellerime.
12 öyle olursa benimki benimki geçirir.
Görmüyor. Daha iyi.
Çıkart.
Elini buza koymak.
Abi biriniz gitsin bak.
Oo, elimi hissetmiyorum. Ela bak.
Dayanamayacaksınız. Hadi uzatmayın bak. Biriniz pes edin.
Sanki elim
İnatlaşmayın.
Sude.
kırılmış.
Şu Ela 10 lirayı sen kazanacaksın.
Hadi. Hadi.
Etmiyorum elimi.
Çıkart. Biriniz çıkarsın.
Bu çıkarmaz ki.
Sude çıkart. Sude sana dayanamıyorum. Hasta olacaksın.
Ölse bile hala mezarda eli kalır.
Çıkart. Sude çıkart. Ya yapmayın lütfen bak, hasta olacaksınız.
Ya bence.
Abi bir şey olmaz ya.
Sude elini hissetmiyorsun bak.
Olur oğlum ya.
Abi ilk çıkardığın için bir şey olmaz ya.
Ben çıkarmadım.
Ben çıkarmadım.
Sude.
Önceden mi çıkardın?
Ya çıkart, video bitti ya.
Sude al elini geçiriyor.
Ela çıkart, video bitti.
Sude dudaklarım morardı, çıkart.
Elimi hissetmiyorum.
Ben de hissetmiyorum.
Hasta çıkartsanıza.
Ya hadi pes edin ya.
Sude bak bence çıkaracak ya. Dur bakayım çıkaracak.
Arkadaşlar Merveler ve Sudeler kim çıkaracak sizce? Merveler ve Sudeler size kim çıkaracak?
Sude.
İşi biraz zorlaştırıyorum.
Bastı benim için fark etmez ki.
İşi biraz zorlaştırıyorum arkadaşlar. Bastırıyorum. Dur lan. Oğlum bu ne lan? Çimene sokmuş.
Hayır ya, kendisi eliyor.
Çimene sokmuş.
Ben çimene sokmadım. Bak.
Bak. 12 karın altında seninki çimene.
Bak ben karın. Yo hayır, bu elinde kar tutuyordu önceden.
Git. Hayır. Çimene sokmuşsun.
Ben elimi çıkaracağım.
Gittin. Çimene sokmuş arkadaşlar. Ben de diyorum niye tutuyor? Diskalifiye oldu. Diskalifiye oldu.
Alakası yok ya.
Diskalifiye oldu. Hayır, diskalifiye oldu. Evet, Sude kazandı.
İlk bölüme.
İlk bölümü Sude kazandı. Şimdi ikinci bölüm arkadaşlar.
İkinci bölümde sudan çıkarmazsa.
Ulan bakmasam var ya, ben de diyorum bu kız. Ay. Bu kız niye tutuyor elini diyorum.
Şeytan ya. Akıla bak be.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Çimene sokmuş elini. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci yarışma. Bu kabı saklayacağım. Kim bulursa yarışmanın galibi olacak.
Ben bulurum.
Şimdi arkaya doğru geçin. Arkanızı dönün.
Bakmayacak mıyız biz?
Siz bakmıyorsunuz. Sadece arkanızı dönün. Dön arkaya, kimse bakmasın. Dönsene Polat. Evet çocuklar. Sakladım.
O.
Kim bulursa.
Abi sıcak su soğuk der misin?
Allah!
Kim bulursa.
Hayır sıcak soğuk desene.
Yok demek yok.
Baba zaman hiç bulamayız ki biz.
Bulursun bulursun. Herkes arıyor şu an arkadaşlar.
Yakın mı?
Sude arıyor, Sude arıyor.
Özcan abi şu taraflarda mı?
Vallahi bu taraflarda bir yerde. Deme.
Dur buldum. Evet Can abi şuralara gitti.
Ne baba ya bunlar nasıl? Evet öyle bulamıyoruz.
Sıcak. Yani ben bir yer aklımda var ama. Sıcak soğuk.
Arıyorlar arkadaşlar. Sude arıyor. Sude. Aa! Aa!
Orada mı? Aa buldum.
Buldu. <laughs> Eylül buldu. Eylül buldu. İkinci yarışmanın galibi Eylül buldu.
Ayağıma battı diken, bu ne ya?
Haydi üçüncü yarışma. Evet arkadaşlar, üçüncü oyunumuz. 3 tane şişe var. Kim yıkarsa. Evet Polat ilk atışını at. Attı. Bekle, ikinci sıradaki atsın.
Atayım mı?
Sude atıyor.
Dur şuradan sonra ben.
Sude yıktı. Sude yıktı. Eylül.
Ela.
Ela. Ela da yıktı.
Ben de.
Evet devam et. Devam et.
Vuracak ama ki.
Tamam Sude, Ela karışmıyor. Üçü yarışıyor.
Ben de mi?
Üçü.
Usta vur. Ha.
Hayır hayır, üçü yarışıyor. Kim vuracak bir tane hadi.
Tamam ben vurayım.
Polat hayır. Polat, Eylül.
Hadi odaklan. Ben de.
Ben
Ben de.
Sert yap.
de.
Hadi atalım. Yes. Top verebilir miyiz? Ya. Top verebilir miyiz?
Ver ver.
Hay!
Al al al. Al onu bırak.
Hay düşmedi. Ben de Asude'den sonra benim.
Eylül al Eylül.
Çıkın.
Ya.
Gitti. Evet üçü yarışıyor şimdi. Üçü yarışıyor. Evet arkadaşlar. Sude at. Demizen Eylül attı. Sude atıyor şimdi. Sude vuramadı. Eylül vuramadı. Hadi Sude.
Şimdi onu da yamuk atacak. Ya öf ya.
Sude'de sıra arkadaşlar. Sude'de sıra.
Büyük yapıyor şuna bak ya.
Vurdu ve Sude kazandı. Sude kazandı. Sude kazandı. Tebrik ederim Sude. Evet arkadaşlar. Sude Naz 2 oyun kazanarak, Eylül bir oyun kazanarak yarışmayı sonlandırıyoruz.
Diğerleri de
Aslında daha çok oyun yapacaktık da çocuklar dondu üşüdü arkadaşlar. Videoyu burada kısa kesiyoruz. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Allah'a emanet olun. Bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.